Şimdi izleyeceğiniz görüntülerin diğerlerinden çok daha farklı olduğunu siz de kolaylıkla anlayacaksınız. Şifalı bitkilerle geçen bir ömür. Aktar Derman Ali Baba.
Evet, Aktar Ali Baba. Evet efendim, hoş geldiniz. Bak, senin namın dünyaya yayılmış. Bize ta İstanbul'dan dediler ki orada bir Aktar Ali Baba var. Öyle bir ilaçlar yapıyor ki her şey iyi geliyor dediler.
Nasıl? Hocam nasıl? Çek Ali Hocam'la. Ali Hocam bu işleri bilir.
Ünlü sanatçı Erol Büyükburç, Derman Ali Baba'yı anlatıyor.
Çok muhterem Derman, ondan sonra Ali Baba, Derman Ali Baba dedikleri büyük bir aktar. Yani kaşif bir aktar. Yani o da yenilikçi. O da bir şeyleri keşfediyor, ilaçlar yapıyor ve insanlara derman oluyor. O muhteremi de ben yani eli öpülesi bir insan.
Eğer bel fıtığınızdan, boyun fıtığından, romatizmalarından kurtulmak istiyorsanız Hasan abi telefon numaralarını arayacaklar ve siparişini verecekler. Üstelik kaç para biliyor musunuz değerli izleyenler? Sadece altmış dokuz T L'ye. Bakın milyarlarca liranızı, yüzlerce T L'nizi istemiyoruz. Sadece altmış dokuz T L'ye bu kreme sahip olacaklar ve bir ömür boyu bel fıtığından, boyun fıtığından, romatizmalarınızdan kurtulacaksınız. Hasan abi bu arada programı tekrardan hayırlı olsun.
Ee, ilk programda giremedim. iPad'imi düşürttüm. Düşürdüm. Onun için iPad'de şeyler gitti, şarkı sözleri gitti. Ben bir dahaki programda bak mukaddes kremi bir anlatacağım. Ali Baba seni seviyorum.
Derman Ali Baba'nın şifalı bitkileri araştırmaya anneannesinden aldığı elle otuz yıl evvel başladı. Derman Ali Baba'nın şifalı bitkileri bizzat kendisi, ailesi ve çalışanlarıyla topluyor. Bu krem benim için uzun yıllar süren çalışmaların bir ürünüdür.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Aktar Ali Baba, bir başka ismiyle Derman Ali Baba'yı Türkiye tanıyor sadece. E, Safranbolu değil, bütün Türkiye tanıyor tabii ki. Sağ olsun kendisi de e, hassas bir insan.
Derman Ali Baba'nın çalışmaları defalarca ulusal basında yer aldı.
Karabük'te otuz yıldır aktarcılık yapan Derman Ali Baba bu iki hastalığında çaresini bulduğunu iddia ediyor. Derman Ali Baba'nın müşterileri arasında bakanlar, vekiller, valiler de var.
Gerçekten çok hayırlı bir iş bu iş. Bu Derman Ali Baba bu kremdir. Çok özel bir kremdir. Yani ağrılar, sızılar, fıtıklar, boyun değil mi?
Ben Çerkeş'te oturuyorum. Çankırı hastanede bana bel fıtığı teşhisi kondu ama geçmedi, tekrarladı sürekli. En son e, Çerkeş'ten bel boyun fıtığı diye Ali Baba'nın kremini kullandım. Eşim masaj yaparak Çok iyi geldi. Şu anda o kadar memnunum ki. Yani anlatamam.
はい。
ね、案内していただいてますが、まずは今回訪れたトルコ、どんなところかちょっとご紹介しておきましょう。
出まいりました。はい。はい。
はい、トルコの旅よん週目です。
店主のアリババさんは街では有名人。
首都はアンカラ。国の人口はおよそななせんにひゃくごじゅうろくまん人、面積はほぼ日本のにばいです。今回は世界遺産の街サフランボルを訪れました。
看板にはサフランの文字。店主のアリババさんは街では有名人。